18 Şubat'ta Çorum'da yaşadığımız deprem tekrar Çorum'daki fay hatlarını ve deprem gerçeğini ortaya çıkardı. Bu videomuzda Çorum'daki fay hatlarını ve depremin tarihini anlatacağız. Çorum, Türkiye fay haritasında da gördüğümüz gibi ikinci derece fay hatlarının geçtiği bir deprem bölgesinde bulunmaktadır. Genel yerleşim yeri olarak ova seçilmiştir Çorum merkez olarak. İki fay hattının arasında bulunan Çorum merkez ikinci derece fay hattında oturduğu, yaşadığı için 7 büyüklüğünde depremi geçmeyecek depremlerle geçmişte de depremler yaşamıştır. Çorum'un deprem fay haritasına daha yakından baktığımızda kuzeyinde sarı çizgilerle Kargı hattından, Tosya'dan uzanan bir fay hattı çizgimiz var. İkinci çizgimiz kırmızı bölgeden ilerleyen kuzeydeki fay hattımız. Bu fay hattı ise İskilip Laçin üzerinden Merzifon Suluova hattına ulaşıyor. Yine üçüncü bir küçük fay hattımız var mor renkle. Düvenci beldesinden Konaklı köyüne doğru uzanan kısa bir fay hattımız var. En altta güneydeki dördüncü fay hattımız ise Sungurlu'dan başlayıp Alaca, Ortaköy ve Mecitözü'nden yine Amasya Merkez Göynücek tarafına doğru uzanan bir fay hattımızın olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Bu da Çorum'da son yüzyılda yaşanan depremlerin listesini görüyoruz burada. Çorum ikinci derece deprem bölgesi olduğu için bu bölgede görülen en yüksek deprem 6.2 ile işaretlenmiştir. 7 büyüklüğünde depremi Çorum bölgesi yaşamamış ve geçmemiştir 7 depremin şiddeti olarak. Dünkü yaşadığımız deprem ise ilki Bayat Köyü'nde, Çorum merkeze bağlı Bayat Köyü'nde Osmancık yolu üzerinde 3.8 olarak kaydedildi. Bu ana depremde arkasından 6 tane daha küçük artçı deprem olduğunu görüyoruz. Yine Çorum'un Bayat Köyü'nün yakınlarında Pınarcık bölgesinde 3.5 şiddetinde bir deprem daha yaşadık. Ardından yine aynı bölgede Pancarlık bölgesinde 2.3 şiddetinde bir artçı deprem daha yaşadık. Yine aynı bölgede Çorum merkezde 2 şiddetinde bir deprem daha yaşandı. Tam Çorum merkez olmak üzere. Yine Pancarlık bölgesinde 1.8 şiddetinde bir deprem daha yaşadık.
Arkasından 1.7 Kavacık yine Bayat tarafından biraz daha ileride bir deprem daha yaşadık Sıklık tarafında. Ve yine sabah 6.33 itibariyle Ömer Bey Bayat hattında, Bayat köyünde ilk depremin başladığı 2.2 şiddetinde bir deprem daha yaşadık. Bu depremin eğrisi aşağı doğru olduğu için ilkinin ana deprem, diğerlerinde artçı deprem olduğunu görüyoruz. Ve bu şekilde depremlerin hafif hafif kesilmeye doğru gittiğini görmekteyiz arkadaşlar. Çorum'un deprem sistemi ve dünkü olan deprem bu şekilde yaşanmıştır. Allah daha beterlerinden tüm ülkemizi, insanlığı korumasını diliyoruz.